Benim havuçlarım da ne kadar da güzel görünüyorlarmış. Aman da aman. Daha dün minnacıktınız. Ne de güzel büyüdünüz. Aa, senin yaprakların neden sararmış? Fazla mı güneşte kaldın acaba? Ha?
Kolay gelsin Cesur. Ne kadar güzel görünüyor havuçların.
Çünkü her gün onlarla konuşuyorum. Bitkilerle konuşunca daha çabuk büyüyorlarmış.
Bu harika. Senin havuçlarda da çok işe yaramışa benziyor. Acaba işin bitince bunu Nazik Hanım'a götürebilir misin?
Nazik Hanım'a ulaştı bil. Ama önce bisiklete binmeme yardım etmen lazım.
<laughs> O zaman atla bakalım.
<laughs>
Hey Turta, sana harika bir bilmecem var.
Söyle bakalım, dinliyorum.
Sıcak çorba nasıl içilir?
Nasıl içilir, nasıl içilir? Bak buldum, kaşıkla.
Haha, tebrikler, kazandın. Hadi bunu da bil bakalım. Kapıyı açar, kapatmadan kaçar.
Kapıyı açar, kapatmadan kaçar. Bilemedim.
<laughs> Cevap rüzgar olacaktı. <laughs> Hadi ama çok komikti.
Kapar ya. Hı hı.
<laughs>
Akşam Luna Park'a geliyor musun Kapmaz?
Luna Park'tan mı geliyorsun bu saatte?
Kim geliyor? Buraya mı geliyor?
Biri mi geliyor? Ben kimseyi göremiyorum.
Suyun sesinden hiçbir şey anlaşılmıyor ki. Şu musluğu biraz kapatır mısın?
Tamam.
Oh be, dünya varmış. Ne sorduğumu da unuttum.
<laughs> Artık hatırlayınca sorarsın.
Bu kadar da olmaz ki canım.
Ne oldu Nazik Hanım?
Adada suyumuz bitti bitecek Lemur. Böyle giderse birkaç hafta ancak dayanabiliriz.
Hayda, ne yapacağız Nazik Hanım?
Bir an önce önlem alacağız. Hemen bir plan yapmamız lazım. Koş Lemur, bana depodaki bidonların hepsini getir. Onunla bunu çarpalım. Şunun da metreküpünü alalım. O zaman kişi başı 5 litre verebiliriz.
Hı? O ama nasıl olur? Daha az önce doluydu.
Aa?
Turta, senden biraz su almam mümkün mü?
Aa.
Nedense benim kulübede sular akmıyor.
Bende de sular akmıyor.
Ha?
Mutfağın haline baksana.
Düşündüğümüzden daha büyük bir sorunumuz olabilir. Ballı'ya gitsek iyi olacak. O halleder.
Ballı, Ballı.
Biz de seni arıyorduk Ballı.
Durun tahmin edeyim. Sular kesik diyecektiniz değil mi?
Of, senin de mi suların kesik?
Borular tıkanmış olabilir mi?
Ben de öyle zannettim. Ama borularda bir sorun yok. Şimdi kontrol ettim. Sapasağlamlar.
O karşıdan gelen de ne? Yürüyen bir bulut mu görüyorum?
Sizde su var mı? Baksanıza her yerim köpük içinde kaldı.
Ödümüzü kopardın Kapar.
En iyisi hep birlikte Nazik Hanım'a gidelim.
Dikkat dikkat! Sayın Adalılar, hepiniz birazdan nehir kenarında bekleniyorsunuz. Duyduk duymadık demeyin. Herkesi bekliyorum. Ya Lemur gördün mü? Boşuna dememişler. Damlaya damlaya göl biter diye.
O damlaya damlaya göl olur olacaktı ama böyle de hiç fena olmadı aslında.
Neyse ne. Bizde tam tersi oldu.
Sabahtan beri sular akmıyor Nazik Hanım. Başkan olarak buna bir çözüm bulsanız iyi olur.
Bulaşıklar o kadar birikti ki mutfakta koca bir dağ oluştu.
Havuçlarımı da sulayamadım.
Borulara baktım ama orada bir sıkıntı yok. Neden sular gitti anlamadım.
Biraz sabrederseniz her şeyi anlayacaksınız. Şimdi herkes sağ tarafına iyi baksın. Nehir suyunun ne kadar azaldığını gördünüz mü?
Ama bu nasıl olur Nazik Hanım?
Son zamanlarda çok fazla yağmur yağmadı. Belli ki biz de gereğinden fazla su kullanmışız.
Aynen öyle. Hesaplarıma göre geçen aya göre %50 fazla su kullanılmış.
O yüzden depoda da suyumuz çok azaldı.
Hatta yok denecek kadar az.